Hatay'da çiftçi bir ailenin çocuğu olan 19 yaşındaki Mehmet Paltacı, ahırda ve tarlada çalışarak bilek güreşinde şampiyonluklar yaşıyor. Samandağ ilçesi Kapısuyu mahallesinde yaşayan 19 yaşındaki Mehmet Paltacı, çocukluktan beri ailesiyle birlikte çiftçilik yapıyor. 4 yıl önce bir öğretmeninin keşfettiği Paltacı, bilek güreşinde 2019 yılında 18 yaş altı 65 kiloda sol kolda ikinci, sağ kolda birinci, Yunanistan'da düzenlenen Avrupa Şampiyonası'nda sol kolda birinci, sağ kolda ikinci, Dünya Şampiyonası'nda sol ve sağ kolda ikinci, 2021 yılında ise Türkiye Şampiyonası'nda 21 yaş altı 60 kiloda sol kolda birinci, sağ kolda ikinci, büyükler 60 kiloda sol kolda ikinci, sağ kolda birinci oldu. Bugüne kadar çok sayıda madalya sahibi olan Mehmet Paltacı ailesine ahırda ve tarlada çalışarak destek oluyor.
Küçüklüğümden beri tarla bahçe işleri yapıyorum. Ona rağmen aile zorluğuyla imkanımız olmadığı halde antrenmanlara gittim. Elimden geldiğince aksatmamaya çalıştım. Ailemin yardımı, desteği, motive etmesi, desteklemesiyle ve köyümüzün destekleriyle elimden geldiğince derece yapmaya çalıştım. Maydanoz ekiyorduk, patlıcan ekiyorduk. Her sezon kış, yaz çeşit çeşit sebzeler, meyveler ektik. İşte orada bel kazma yapa yapa biraz da orada antrenman şeklinde vücudumu geliştirdim. İşte hayvancılıkla uğraşıyoruz. Ondan sonra işte ailemin elimden geldiğince yardım ettim. İşte aile zorluğundan dolayı antrenmanlara, turnuvalara gidemeyecek derecede yardım istedim. Belediyeden falan yardım istedim. Onlar sağ olsun yardım etti. Kötü yönlere yönlenmesin diye kötü şeylere. İşte köyümüze spor salonu ve bilek güreşi masası istiyorum. Yardım istiyorum. Yani herkesin bu sporla uğraşmasını istiyorum. İnşallah daha başkaları da derece yapar. Bizim köyden başkaları da şampiyon olur. Hasan Batmaz adlı rehber hocamla tanıştım. O beni yönlendirdi. Okulda turnuva yapmıştı. Orada derece yapınca kendi kulübünde yarıştırmak istedi. Kendi kulübüne girdim. İlk kez Doğu Akdeniz bölgesine girmiştim. Orada şampiyon olmuştum. Ondan sonra il turnuvasına girdim. İl turnuvasında şampiyon oldum. Orada Uğur Abdullah Demircan hocamla tanıştım. Ondan sonra Türkiye turnuvasına beraber gittim onlarla. Orada 5. olmuştum sol kolda.
Ondan sonra Avrupa'da derece olmayınca dünya turnuvası seçmesi olmuştu İstanbul'da. Orada da sağ kolda ikinci oldum. Ondan sonra Antalya'da dünya turnuvası olmuştu. Orada turnuvaya girmiştim ilk kez. Orada pek derece yapamadığım için 2019'da Türkiye turnuvasına tekrar hazırlanıp girdim. Orada sol kolda ikinci, sağ kolda birinci oldum. Ondan sonra Yunanistan Loutraki şehrinde sol kolda şampiyon oldum, sağ kolda ikinci. Romanya Köstence'de sol kolda ikinci, sağ kolda ikinci oldum. 2021'de Türkiye turnuvası oldu, dünya seçmesi. Orada sol kolda birinci oldum, sağ kolda ikinci. Büyükler sikletinde sol kolda ikinci, sağ kolda birinci oldum. Hocalarımın yardımıyla bana her türlü konuda yardım ettiler antrenman konusunda. Program yazdılar, antrenman programı. İşte ailemle köy hayatı yaşıyoruz. Sıkıntılarla. Ona rağmen elimden geldiğince antrenman yapmaya çalışıyorum.